Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir.
Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün haftalık kapanışı yaptık. yirmi sekiz Temmuz Cuma. Yine üç hisse inceleyeceğiz sizler için. Yarın da üç hisse inceleyeceğim. Ee, bugün hangilerini inceleyeceğiz? Koçol, Petkim, Akbank diyeceğim. Ee, yarın henüz karar vermedim. Onu da artık yarınki videoda size sürpriz olur. Ee, bu arada her pazar e, Telegram sessiz kanalına bir hisse analizi e, ekran görüntüsü olarak paylaşacağım. Şu an oylama devam ediyor. E, pazar günü bu gruba sizler için hangi hissenin analizi atılsın? E, on hisseden en fazla oyu alan e, hissenin analizi kazanacak ve pazar günü Telegram kanalına atılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu arada tekrar e, Instagram sayfasını hatırlatmak istiyorum. H G V Trade'in resmi hesabı. Burada faydalı bilgiler var. Ben faydalanıyorum. E, tamamen ücretsiz ve açık bir sayfa. Haftalık tarama listeleri atılıyor. E, başarıları da yüksek. E, her cuma e, burayı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce e, önceden beni takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Bir lafım oldu, olmuştu. E, boğa piyasalarında, yükseliş piyasalarında ha düştü ha düşecek ha düzeltme derken e, sürer giderler demiştim. E, öyle baka kalırsınız, mal alamazsınız. E, seviyelere sadık kalmak çok önemli demiştim. E, o yüzden e, işlem yapmaktan, bunu önceki videolarda da söyledim, işlem yapmaktan çekinmeyin. Fakat teknik analiz bilmek şart arkadaşlar. Yani e, bir işleme girdiğinizde panik oluyorsanız, düşünce ne yapacağınızı bilmiyorsanız o işleme girmeyin. Zaten e, sizin için e, o işlem bitmiştir başlamadan.
Bunun için de ne lazım? Teknik analiz lazım. Seviyeleri bilmek lazım. Seviyeleri sadık kalmak lazım. Onun için siz e, disiplinli olduğunuz sürece endeks ister düşsün, ister çıksın, sizin için hiç fark etmeyecek. Tabii bu, bu işi biraz öğrenmek şart. E, bu işi öğrendikten sonra da bitmiyor tabii. İşlem pratiği, tecrübe, zaman hepsi yavaş yavaş olacak işler. Şimdi Koçol'den e, başlayalım. Koçol'ün e, şimdi fon analiz durumuna bakalım. Bunu daha önce fon durumunu hiç incelemedik. Şimdi burada yirmi altı Haziran tarihli bir e, analiz değerlendirmesi özeti var. Bu nedir? E, H G V Trade hesabının sizler için YouTube'dan izlediği, internetten değerli analistleri, sözü geçen piyasada bilinir insanların yorumlarından e, bu hisseler için size çıkardığı bir özet. E, burada tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Piyasa uzmanlarının görüşlerini paylaştığı sosyal medya platformlarından derlenmiş bilgilerdir. Bilgilerin doğruluğu ve geçerliliği teyide muhtaçtır arkadaşlar. Alsat tavsiyesi olarak kullanılmaz. S P K kurallarına uyun. Şimdi ne yazılmış burada? Kısaca okuyalım. Sahol zirvesini kıramıyor fakat endekste bahsedilen yedi bin beş yüz seviyeyi konuşuyorsak bu seviye Sahol, Koçhol gibi hisselerle gideriz. Yani burada yapılan analiz e, kabaca yerini bulmuş diyebiliriz. Sahol, Koçhol hissesine göre daha ucuz bir noktada duruyor. Şimdi Koçhol'de bakalım fonlar ne yapmış arkadaşlar, para fonları. Şöyle geçmişe baktığımda seksen bir, seksen, işte yetmiş dokuz, buna yatay diyebilirim. Yani barındıran fon sayısı e, ne artmış ne azalmış. Bunu tutmaya devam ediyorlar Koçhol. Şimdi burada fon ağırlık dağılımında ilk on fonun yüzdesi. Şimdi fonlar tematik fonlar değilse yüzde onun üstünde tutamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden e, burada yüzde yediler, altılar, yani yüzde beşin üzeri olan rakamlar olumlu bir e, hava yaratır. Neden? Şöyle düşünün. Bir para fonu Koçhol'ü yüzde on tutma kapasitesi var ve yüzde altı yedilerde bunu tutuyor. Yani bu hisseye güveniyor demek. Bu hissede olumlu e, düşünüyor demek. Ağırlık ortalaması Nisan'dan Mayıs'a e, biraz azalmış. Haziran'da da yatay diyebiliriz. Çok bir azalma yok. Piramit görünüm biz tüm içinde bakın Nisan'dan Mayıs'a bir performans düşüşü olmuş. Yani fonların tercih etmediği bir hisse olmuş. Diğer hisselere göre, tercih etmediği demeyelim, diğer hisselere göre daha az performans, daha az ivme yakalayacak olarak öngörülmüş. Haziran'da da ufak bir düşüş var. Burada Temmuz verisi geldiğinde tekrar Koçhol'de son görünüm tekrar toplanıyor mu piyasa boyunca veya yataya mı, yatay mı seyredecek? Onu Temmuz analizlerimizde bakacağız.
Kendi sektörü holdingler, yatırım şirketleri. Burada çok fazla şirket var. Şöyle kabaca Koçhol zaten puan olarak en yüksek görünüyor. Kendi alt sektöründe Koçhol, Sahol, ardından o geliyor arkadaşlar. Bir altında da Dohol var e, puan olarak. Şimdi bunları inceledikten sonra asıl tabii ki bize fayda sağlayacak nokta grafiğimiz. Grafiğimizi açıp teknik analizimize başlayacağız arkadaşlar. Önemli olan nokta ve seviyeler asıl olarak burada. Diğer bilgileri de almak şart. Şimdi trend takipçimi ve destek direnç noktalarımı açıyorum. Şimdi Koçhol'de şöyle bir görünüm var arkadaşlar. Yarın olası bir coşkuda veya şu an zaten bakın tam dirençte kapatmış. Yarın diyorum, pazartesi. Ee, burada arkadaşlar pazartesi de bu şekilde coşkulu ve yüksek bir açılış, yeşil artı olursa burası artık kar realizasyon bölgesine girer Koçhol için. Onu söyleyeyim. Bunu şu an bile kar realizasyon bölgesinin içinde pazartesi Koçhol kar realizasyonu yapabilir. Buna dikkat edin. Şimdi kar realizasyonu demişken biraz da şöyle eğitim tadında hafif e, konuşalım. Kar realizasyon demek e, piyasa hissenin hepsini satar anlamına gelmiyor arkadaşlar. Piyasa ne yapıyor? Piyasa yapıcılar. Geliyor, yüz birim hissesi varsa kar realizasyon bölgesinde geliyor bunun yirmi birimini veya on beş yirmi beş birimini çıkıyor ve tekrar aşağıdan yerine koyuyor ve bu trendi takip etmeye devam ediyor arkadaşlar. Kar realizasyonu bu demek. Kar realizasyonu yüzde yüz satış veya çöküş anlamına gelmez. Ona bir netlik getirelim. Şimdi mevcut seviyelere bakalım. bir. yüz otuz dört otuz dokuz geçilememiş. Yarın burası, pazartesi burası hızlı bir şekilde geçilirse buradan kar realizasyonu gelebilir. Bunu söyleyeyim. Hatta ve hatta coşkulu açmasa bile şu an o bölgenin içinde pazartesi Koçhol bir kar realizasyonu yapabilir. Yaparsa ne olur? Nerelere hareket olabilir? Arkadaşlar yüz yirmi yedi elli sekize kadar sarkma olabilir. Ee, bu çok normal, karşılarım ben bunu açıkçası. Ee, bu sıkıntılı bir durum yaratmaz. Ee, Koçhol'de zaten yüz on dört altmış dokuz e, üzeri kaldığı sürece bu trend devam edecek. Ne trendi? Yükseliş trendi. Boğa trendi, nasıl isterseniz adlandırın. yüz on dört altmış dokuz üzeri kaldığı sürece Koçhol fiyatın ve trendin yönü yukarı olacak arkadaşlar. O yüzden size aşağıda ver, vereceğim seviye olur da bir daha kısa zamanda Koçhol çekemezsem diye hepsini söyleyeyim.
yüz on dört altmış dokuzun üstünde kaldığı sürece kchol yukarı hareketine devam edecektir. yüz yirmi yedi elli sekizlere kadar kar realizasyonları mümkün. Bunun üstünde bir de yüz otuz seviyesi var tabii ki. Peki ilerisi için e, konuşalım. Şimdi yüz otuz dört otuz dokuz henüz geçilmedi. Fakat geçilirse ne olur? Onu konuşalım. Şimdi burada işaretleyeceğim bir bölge var. Bu bölgenin içine girecektir. Ve bakın arkadaşlar, yüz otuz dört otuz dokuz geçilirse, geçildiği zaman burada ilk gideceği yer yüz kırk kırk yedi direnci olacaktır. Şimdi bu direnç neden önemli? Bakın bir aşağıdaki burada bir türlü geçilemeyip daha sonra da çok sert bir şekilde burayı geçmesinin bir sebebi var. Aynı e, direnç burada da mevcut. Neresi? yüz kırk kırk yedi. Yani buraya iyi bakacaksınız ileride. Niye? Çünkü burada arkadaşlar ufak çaplı bir fiyat ve teknik görünüm olgunlaşması gerçekleşecek. Bu şekilde yüz kırk kırk yediyi geçemeyen altında biriken barlar görürseniz fiyat aşağı kısa vadeli bir zirve yapmış diyebilirsiniz. Bu şekilde yüz kırk kırk yedi geçildiğinde de fiyat arkadaşlar yukarı hareketine ve sert hareketine bu bölgede devam eder. Yukarıda da en önemli olacak nokta yüz kırk kırk yedi olacaktır kchol için. Aşağıda ve yukarıda tüm seviyeleri verdik. Ee, bir daha olur da çekemezsem diye bilginiz olsun. Sizlerde bulunsun arkadaşlar. Şimdi Petkim diyeceğiz. Petkim'de de çok e, bekleyen mağdur dostumuz var. E, onlar için belki bir yardım, e, fikir verme amaçlı bir yardım videosu olur. Şimdi Petkim'de e, şunu Türkçe yapalım. Bir yükseliş trendi mevcut. otuz üç bardır. E, bu algoritmik hesaplar arkadaşlar. Bu trendler fiyatı takip eder. Yani düşüş trendi dediğimde çakılacak yükseliş trendi var diye de uzaya gidecek anlamı çıkarılmamalı. Bu algoritmik takip verileridir. E, şu an yükseliş trendinde boğa trendi yani otuz üç iş günüdür. Minimum trend süresi yani trendin geçmişte en erken bittiği süre otuz sekiz iş günüymüş. Geçmiş verilere dayanırsak henüz önünde, hatta ortalama trend süresi de yüz on sekiz, henüz önünde zamanı var gözüküyor Petkim'in. Yani bu trend bir süre daha yükseliş trendi devam edecek gibi gözüküyor. Tabi bu geçmiş veriler, unutmayın ki bu hiçbir zaman birebir gerçekleşecek anlamına gelmez. Şimdi asıl Petkim'de ilgi çeken, e, çekmesi gereken nokta şuydu.
Daha önce anlattığımda. Şimdi barındıran fon sayısı, Petkim elinde tutan fon sayısı bakın Mart yirmi beş, Nisan yirmi bir, Mayıs on dokuz ve Haziran'da on altıya inmiş arkadaşlar. Yani elinden çıkaran fonlar varsa bu hisse neden gitmiyor, gitmedi cevabını, bu periyottaki neden gitmedi cevabını işte burada kanıtı mevcut. Yani burası o yüzden çok önemli arkadaşlar. Piyasanın elinde varsa, elinde artıyorsa bu, bu adamlar kar edecek. Piyasa elinden çıkarıyorsa da gitmemesi doğal. Şimdi bakalım, Temmuz verileri çok yaklaşıyor. Buradan tekrar Petkim'de bir artış ivmesi görecek miyiz acaba? O önemli olacak. E, o olursa zaten ben yine burada videolarda size bildireceğim. Burada da tabii aynı görüntü var. Bu Haziran görüntüsünde. Dediğim gibi Haziran artık sonlanmaya yakın. Bakalım Temmuz'da ne olacak Petkim. Şimdi fon ağırlık dağılımı ilk on fon. Şimdi arkadaşlar fonlar yüzde on tutma tematik fon değilse yüzde on elinde bir hisseyi tutabiliyor maksimum. Şimdi bakalım burada ilk fon dört, yüzde dört tutmuş. iki ve üç yüzde üç küsür. Diğerleri yüzde iki bile değil. Yani bu ne demek? yüzde on Petkim alabilecekken adam gitmiş bir buçuk almış. Yani demek ki bu zaman aralığında bir beklentisi yokmuş Petkim'den. O yüzden bunlar size güzel fikirler verir. Şimdi ağırlık ortalaması Mayıs, Haziran e, yatay diyebiliriz. Çok az bir düşüş olmuş. Bakın biz tüm içinde fonların e, performansına göre yine Nisan'dan Mayıs'a hafif bir düşüş olsa da Haziran'da e, bu düşüş daha da fazlalaşmış. Dediğim gibi Temmuz verisi çok önemli olacak Petkim için. Burada kendi alt sektöründe Tüpraş var. Tüpraş tabii ki Petkim'den daha iyi görünümde ve daha üst puanda. Şimdi grafiğimizi açalım Petkim için. Bu bilgileri de e, aldıktan sonra grafiğimizi yorumlamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar trend bilgisini neden veriyorum? E, fon bilgisini neden verdiğimi zaten söyledim. Geri sarıp izleyin. Trend bilgisini de verme sebebim işte bakın buralarda artık şu görünümde, yani burası o trend sürelerinin sonlarına yaklaştığı zamanlar ta Ocak. Yani Ocak'ta eğer bunu dinliyor ve beni dinliyor ve biliyor olsaydınız burada artık trendin sonlandığını ve burada düşüş trendine geçtiğini, bu düşüş trendinin de bir süresi olduğunu e, bilirdiniz. E, ama canınızı sıkmayın. Bundan sonra e, takip ediyorsanız bileceksiniz bunu artık. Ben burada her zaman videolardan önce söylüyorum. Analize başlamadan önce. Yani bu görüntü Ocak'tan bu yana bir e, düşüşün ve yatayın yaşandığı Petkim'de Bunu bilen birisi bulunmazdı arkadaşlar. O yüzden bu bilgilerin çok faydası var. Bu benim görüşüm tabi. Ee, şimdi Petkim'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Petkim'de şöyle bir durum var. Daha önce bahsetmiştik. Petkim e, on dört kırk dokuz on beş otuz arası olduğu ve bunu yani bu bölgenin içinde olduğu sürece yukarı hareketi devam edecektir demiştik. Bu bölge önemli. Şu an bir destek bölgesi. Geride kalmış. Şimdi e, bu bölgeden çıktığı zaman buralarda bir analiz yapmış olmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölgenin içinde olduğu sürece yukarı yön devam edecek demiştik. E, keza öyle de olmuş. Şimdi asıl önemli seviye buralardan sonra ne? Şimdi Petkim'de on beş altmış dokuz üzeri kaldığı sürece ben hiçbir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Yani on beş altmış dokuz üzerinde kaldığı sürece bahsettiğimiz başta devam eden yükseliş trendi, fiyat ve trendin yönü yukarı olacak. Bunu bir söyleyelim. on beş altmış dokuz bu bakımdan çok önemli. Şimdi burada en yakın ona en yakın destek on altı yetmiş var. on beş altmış dokuza inmesi beklenmeyebilir fakat on altı yetmiş e, burada mümkün bir seviye. Burası geçmişte çünkü çok e, kuvvetli bir direnç olmuş. Şimdi aynı şekilde destek noktası Petkim için olacaktır on altı yetmiş. E, buralara bir hareket olursa on altı seksen ikideki bırakılan gap boşluğunun e, dolabileceğini lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu da fiyatın buraya inmesiyle olur. Şimdi fiyat nereye girmiş? Asıl önemli konu bu. Şimdi fiyat geçiş bölgesine girmiş. Geçiş bölgesi, geçiş bölgesi nedir? Şimdi bir yükselişin, bakın şöyle göstereyim. Burada mevcut bir e, sert yükseliş var. Şimdi bu yükselişin dinlenme, e, sindirme veya teyit diyebilirsiniz. Sağlıklı fiyat hareketleri için, sağlıklı yukarı doğru hareket etmesi için dinlenmesi gereken bölge burası. Neresi bu bölge? Alt sınır on yedi otuz iki, üst sınır on sekiz otuz üç. Yani Petkim şimdi gelip tekrar on yedi otuz ikiye gelir ve on yedi otuz ikinin üstünde yataya bağlarsa, yani şu tarz barlar görürseniz şu şekilde, hatta on sekiz otuz üçe hareket eden, burada bir yavaşlama görürseniz arkadaşlar bu çok normal. Bunu sakın ola sakın işte Petkim e, yine gitmeyecek, bizi üzecek olarak yorumlamamalısınız.
E, bu bölge yukarıya, bu bölgede geçirilen her gün bu bölgede yataya sarması yukarıya yapılacak hareketin bir hazırlığı olarak algılanmalı. Yani bu bölgede yatay olması benim için pozitif olarak algılanır. Yani nedir? on sekiz otuz üçün kırılması olarak algılanır arkadaşlar. Bu değerin üstünde de kalıcı olabilirse orta vadede on dokuz doksan altılara doğru yolculuğunu gerçekleştirir arkadaşlar. O yüzden bu bölge çok önemli. Neresi o bölge? on yedi otuz iki, on sekiz otuz üç. Şimdi Akbank, son olarak Akbank diyecektik. Akbank'a da şimdi fon durumlarına bakalım. Daha önce incelemiş olmam lazım Akbank'ı. Ee, şimdi tekrar bakalım. Yeni izleyen arkadaşlar olabilir. Şimdi Akbank'ta bakın şöyle bir e, artış var. E, burada analist değerlendirmesi var. E, bunu diğer sayfamda bir önceki Akbank videosunda okudum. Siz de oradan okuyabilirsiniz. E, barındıran fon sayısı bakın Nisan yetmiş altı, Mayıs yetmiş dört, Haziran'da seksene çıkmış. Şimdi Petkim'in tam tersi bir durum var. Yani aslında tüm hisse analizlerini izleyin diyorum. O faydanız olur sizin. Tabii ki e, zorunluluk yok ama faydalanmak, kendine bir şey katmak, bu piyasada daha ileri gitmek isteyen arkadaşlar varsa mutlaka her videoyu izlemeli, her hisseyi. Çünkü Petkim'de nasıl azaldıysa bakın Haziran'da fonlar elinden çıkardıysa Akbank'ı da eline almış. Toplamış yani. O yüzden Akbank'taki hareketin sebebi de bu. Aslında çok açık. Petkim'de hareket e, bekleyenlerin uzun zamandır fonların elinden çıkarması, Akbank'taki harekette fonların Akbank'ı tercih etmesi. Şimdi ilk on fona da bakalım burada. Bunlar tabi tematik fon, dediğim gibi bankacılık fonları yüzde onun üstünde e, tutabiliyorlar. E, onun harici de diğer fonlar bile e, yüzde beş e, civarı tutmuş. Yani bankacılık fonu olmayanlar bile yüzde beş civarı Akbank'ı tutmuş. yüzde beş ve üzeri kötü bir rakam değil arkadaşlar, olumlu. Ağırlık ortalaması yatay, sorun yok. Bakın piramit görünümde de aynı şekilde. Nasıl ki Petkim'de azalma vardı, Akbank'ta da Mayıs'tan Haziran'a bir artış var. Bu da ne demek? Bu da piyasanın Akbank'ı beğendiğini gösteriyor. Şimdi Akbank, İş C T R, Yapı Kredi, Garan, bunların hepsinin bakın ivmesi Mayıs'tan Haziran'a kafayı yukarı kaldırmış. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi grafiğimizi açalım tabi.
Grafik açılmadan bu bilgilerle hareket etmek doğru değil arkadaşlar. Trend takipçimizi açalım. Destek dirençlerimizi açalım. Yazılarımızı büyütelim, daha iyi görün. Şimdi e, Akbank'ta da şöyle bir durum var. Şu an Akbank'ta kar realizasyon bölgesinde. Bunu söyleyelim. E, burada yarın pardon pazartesi yine e, herhangi bir hızlı açılış, özellikle yirmi dokuz kırk bir bölgesine bir hareket görürseniz burada kar realizasyonu gelecektir. Hatta ve hatta e, yukarı yönlü bir açılış olmasa bile Akbank şu an kar realizasyon bölgesinde, bunu unutmamak lazım. Burada mevcut yirmi yedi doksan beş ve e, yirmi altı doksan iki seviyelerine sarkabileceğini unutmayalım Akbank'ın. E, bu önemli çünkü kar realizasyon seviyelerinde e, er ya da geç realize olup tekrar yoluna devam edecektir. Kar realizasyonunun mantığını anlatmıştım. Bu piyasanın elinde yüz birim hissesi varsa yüz birimini de e, elinden çıkaracağı anlamına gelmez. Tekrar sarkmalarda kar realize ettiği lotları yerine koyar ve trendi devam ettikçe onu takip eder. Şimdi Akbank'ta yirmi beş altmış üzeri kaldığı sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Ee, burada sarkmalarda ve kar realizasyonda bakın yirmi altı ellide yirmi altı ellide bir gap boşluğu var. Burayı doldurabileceğini unutmayın. Yani bu nasıl dolar? Buraya temas eder ise dolar. Ee, bunu unutmayalım. Şu an ilk desteği yirmi yedi doksan beş aşağıda ve onun altında da yirmi altı doksan iki var. Buralar gayet mümkün. Kar realize bölgesinde çünkü. Fakat dediğim gibi yirmi beş altmış üzeri kaldığı sürece Akbank yukarı yola devam edecektir. Bu bölge çok önemli olacak Akbank için. Neresi? yirmi yedi doksan beş, yirmi dokuz kırk bir. Burası bir geçiş bölgesi. Az önce de söyledim. Bu yükselişin, şu yükselişin arkadaşlar, sert yükselişin sindirmesini, dinlenmesini, teyidini yapacağı bölge. Neresi? yirmi yedi doksan beş yirmi dokuz kırk bir. Yani Akbank şu şekilde bir kar realizasyonu yapıp tekrar e, bu bölge içine girerse ve burada yataya bağlarsa bu sizi e, bezdirmemeli. Neden? Çünkü bu yirmi altı pardon yirmi dokuz kırk birin kırılım hazırlığı demektir. E, bunu unutmayalım. Burası kırılıp üstünde kalıcı olursa da Akbank'ta otuz bir yetmiş altı e, orta vadeli direnç olarak karşısına çıkacaktır arkadaşlar. E, Mail adresini, Telegram'ı, Instagram, Twitter hepsini açıklamaya bırakıyorum. Dediğim gibi e, Telegram'da bakın hala oylama devam ediyor. Her pazar bir hisse analizi burada paylaşacağım. Şu an hangisi önde görünüyor? Aselsan, Tüpraş, Astor şu an önde gidiyor. Oylamak istiyorsanız siz de pazar e, pazara kadar süresi var. Telegram kanalına katılabilirsiniz. Onun dışında yarın yine üç hisse çekeceğim. Ee, soru görüş önerileriniz için mail adresi mevcut. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biraz ekranlardan uzaklaşın. Ailenize ve sevdiklerinize vakit geçirin. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Görüşmek üzere.